Demek Hüsniye'ye siz yan baktınız ha? Çakayım da gör.
Ulan şimdi seni yedim hergele!
Polis ağabey, bu homoseksüel beni takip edip rahatsız ediyor. Erkekten kadın bu.
Vay ahlaksız vay!
Bu adam bir köpekle zina yapıyor! Yakalayın şunu!
Koş, atla içeri! Sen ha, bavulumu kırdın! Gel buraya, gel buraya!
Bıraksana ulan yakamı!
100 yılda hapis yatsam geberteceğim seni! Ah, ah! Ya!
Niye vurdun lan adama ayı?
Cehennemin dibine gitsen gene seni bulacağım lan! Gel biraz döveyim!
Anneannen nasıl? Bu vurdu ağabey.
Kanuna vurdun ha? Sen şimdi görürsen.
Ne vuruyorsun lan? Ah canım benim. Sanki apartman yöneticisi olacaksın pezevenk.
Tuh edepsiz herif, rezil utanmaz! Allah kahretsin seni!
Ulan, ulan ilk defa köpeğe evlenme teklif eden bir sapık görüyorum.
Seni!
Ayıp!
Senin gibi sapıklar yüzünden koca bulamayıp evde kalıyoruz.
Sende bu surat varken evde değil odada bile kalırsın.
Bu adam bir köpekle zina yapıyor! Yakalayın şunu!
Koş, atla içeri! Hadi!
Nasıl atlayayım oğlum?
Ya!